Gözü bir yandan da Washington'daydı. ABD Başkanı Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu Beyaz Saray'da bir araya geldi. Ancak görüşme içeriğinden çok alınan olağanüstü güvenlik önlemleri ve Netanyahu'nun arka kapıdan içeri alınmasıyla gündem oldu. 3 saat süren zirveden çıkan mesajsa netti. Trump, İran'la müzakereye devam etmeliyiz dedi.
Washington adeta savaş alanına döndü. Başkentte hayat durdu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ziyareti için otoyollar trafiğe kapatıldı. Helikopterler havada kuş uçurtmadı. Gazze'deki katliamın sorumlusu olarak görülen Netanyahu protestoların gölgesinde Beyaz Saray'a gitti. Ancak karşılama beklendiği gibi olmadı. Daha önce liderleri törenle Kuzey Kapısı'ndan karşılayan Trump, Netanyahu'yu basına göstermeden sessiz sedasız Güney Kapısı'ndan içeri aldı. Bu soğuk karşılama ikili arasındaki krizin derinliğini gözler önüne serdi. Basına kapalı gerçekleşen ve 3 saat süren görüşmenin ardından sadece bir fotoğraf karesi paylaşıldı. Trump görüşme sonrası sosyal medyadan açıklama yaptı. İran konusunda Netanyahu'yu frenledi. Müzakereler bir anlaşma sağlanıp sağlanamayacağını görmek için devam etmeli diyen Trump, Batı Şeria'nın ilhakına karşı olduğunu da bir kez daha vurguladı.
Evet, Netanyahu'nun erkene alınmış ABD ziyareti akıllarda birçok soru işareti oluşturdu. Ama İran konusunda net bir yanıt cevap geldi. İsrail Gazze Barış Kurulu'na da resmen katıldı. Başbakan Netanyahu ABD Dışişleri Bakanı Rubio ile görüşmesinde kurul için imzayı attı. İmzalar Beyaz Saray'ın hemen yanındaki Blaine House'da atıldı. Netanyahu ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya geldi ve kurul üyeliğini onayladı. Gazze Barış Kurulu'nun ilk toplantısı önümüzdeki hafta yapılacak. Gazze Barış Kurulu'nun önümüzdeki hafta toplanmasıyla Netanyahu'nun toplantı için yeniden ABD'yi ziyaret etmesi bekleniyor.